Ondan zaten.
Tanıyor muydunuz?
Vallahi zaten her hafta geliyorlardı buraya. Yani konuştuğumuz konuşum şeyimiz de vardı, hani muhabbetimiz de vardı. En son işte bugün geldik, yirmi dakika önce çıkmışlar herhalde bizden önce. Biz geldiğimizde açılmışlardı. O yüzden herhalde şey olmuş, neydi? Ee, tekneden biri düşünce oradan artık aile ailesinden biri mi bilmiyorum. Aramış şeyi, çağrı merkezini. Oradan arayınca direktmen işte gelmişler arkadaşlar, ekipler de. Öyle oldu yani olay. Durumlarını gördük, hani iki kadın vardı, bir tane de erkek vardı. İki erkek iki kadın mıydı tam bilmiyorum da. Durumları iyiydi, öyle bir şeyleri yok.
Ç- çocuk var mıydı gördünüz mü?
Evet, küçük çocuk da vardı. Ellerinde zaten herhalde zaten bir, bir kişi düşmüş. Yani o da herhalde şey yaparken teknede falan alkol varmış. Herhalde alkollü de olabilir. Ondan dolayı alkol almış, al, aldığından dolayı da düşmüş olabilir. En son işte lavabosunu falan yaparken öyle diyorlar yani. Anlattıklarına göre lavabosunu yaparken düştü diyorlar. Öyle yani.
Nasıl yapalım? Mehmet, annesi babası gelecek. Nasıl yapacağız? Ondan burayı biliyordur, her zaman indirdiği yerde. Tuvaletini yapıyor. Atladı ne bilmiyorum.